Yapay insanlar gerçek oluyor.
Siz klonsunuz. Siz dünyadaki insanların kopyalarısınız.
Ne?
Ne klonları?
Organların için seni kopyalayabilirler mi? Yapay zeka, yapay et derken şimdi de sıra yapay insana geldi. Evet, yanlış duymadınız. İnsanların ihtiyacı olan organlar için yapay insan üretecekler, hem de laboratuvar ortamında. Bu sadece bir haber değil, ürpertici bir gerçek. İngiltere'de başlatılan ve Wellcome Trust tarafından finanse edilen bir projede insan DNA'sı sıfırdan sentezlenmeye başlandı. Amaç ölümcül hastalıklara çözüm bulmak ama asıl soru şu: Bu teknoloji bir gün zenginler için organ bankalarına dönüşür mü? Hatırlıyor musun? Island filminde zenginlerin yaşayabilmesi için onların kopyaları üretiliyordu. Fabrikada doğan insanlar duyguları, anıları ve hayalleri olan ama tek amaçları organ bağışçısı olmak olan ürünler. Bugün bilim insanları insan kromozomlarını sıfırdan inşa ediyor. Henüz canlı üretmeyeceğiz diyorlar ama uzmanlar uyarıyor. Cin şişeden çıktı, durdurmak neredeyse imkansız. Şimdi sizlere soralım. İnsanlık kopyalanabilir bir ürüne mi dönüşüyor? Bir gün senin de kopyan yapılırsa, organların, kimliğin ya da hayatın bir başkasına kiralanırsa hala kendine ben diyebilir misin? Yorumlarda buluşalım. Gelecekte insan olmak ne anlama gelecek?